Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün güzel bir göletteyiz. Kısa bir av yapmaya geldik. Rast gelsin.
Şimdi şöyle bir genişten al da video da çeksin. Dur. Evet arkadaşlar, şimdi göletimize geldik. Ee, boili için miximizi hazırlıyoruz. Şöyle boililerimiz, kendi yaptıklarımızı önceden e, tuttu fritto aromalı boililerimiz var, karışık mix burada. Şimdi benim bir oğlum vardı. Evet, bu arada
Ha, Hawkman.
burada bir <clears throat> dört kilo falan boli var.
Evet.
dört beş kilo yoktu lan, dört kilo vardı. Şimdi buna E S P falan da kullanacağımız için biraz mısır ilave ediyoruz. Biraz attım, yeterli olur. Şimdi sırada ne var? Bakalım. Evet. Civciv yemi. Bu bizim.
Bunu ne kadar atıyoruz abi?
Bunu kendimiz ne kadar istersek partikül olması için bunu atıyorum. Ne kadar istersek besiyemi de var içinde. Palet yem. Bu civciv yemi normalde e, tavuk çiftliklerinde kullanılıyor. Oradan temin ettim. Evet. Alın biraz da size verelim. <laughs>
Evet, küçük balıkları da besliyoruz.
Şimdi burada arpa ezmemiz var. Bu da yine partikül olması için. Arpa ezmemizden de biraz atıyoruz. Bunlar zaten suyu görünce otomatikman içine çekecek anında. Ezmelerimiz kendi imalatımızdır <laughs> bu arada. <laughs>
Belkova Değirmenci Ercan.
Evet. Şimdi burada boli için kullandığımız mix var ama onu katmayalım diyorum. Bunu özel yay olarak e, kurşuna sıkabiliriz yay gibi. Evet, küçük balıklar hemen toplandı. Şuradan ezmeden de atalım. Yesinler.
Şu makarnayı da boşaltalım. Bunlar zaten çok çabuk eriyen ve dağılan makarnalar. İlk yemleme olduğu için partikül yapıyoruz arkadaşlar. Eğer yani bir dahaki yemlememizde e, sadece mısır, boli ve az bir şey e, civciv yemi ilave edeceğiz. Yani fazla bir şey katmayacağız.
Evet, sırada ne var abi?
Evet. Burası tamam. E, ilave edeceğimiz bir şey yok şu an için. Şunu ilave edebiliriz aslında. Bunu da ilave edelim. Küçük makarnalar var içinde. Sazan balığı her zaman için makarnayı, özellikle aynalı sazan makarnayı, hamur işini çok sever.
Evet.
Onun için burada da güzel aynalı sazanlarımız var. Oraya ben de hemen ilave su getireyim. Su atacağız. Su atmazsak e, partiküller yukarıda kalır arkadaşlar. Evet. Şurada da bir alabalık yemimiz var. Bu alabalık yeminden de şöyle katalım. Evet arkadaşlar, şöyle yakından görelim miksimizi. Miksimiz hazır. E, bolilerimiz var. Kendi yaptığımız boliler. Palet yem var. Mısır var. E, arpa ezmesi var. E, civciv yemi var. Ve ayrıca e, alabalık yemi de var içerisinde. Tutti frutti aroması kattık. E, makarna kattık. Güzel bir mix oldu. Sazan balığı için. E, bu yemleme metoduyla yemlememizi yapacağız yani. Miximiz bu. Evet arkadaşlar, bir e, tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi yemlememizi yapmak için botla birlikte suya giriyoruz. Şamandıralarımızı dikeceğiz. Daha sonrasında da yemlememizi yapacağız.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, Atalay ilk balığını tuttu. Şöyle bir görelim.
Limit altı.
Limit altı. Pulunun bir tanesi kalkmış galiba.
Aynen, bu sıkıntı olmuş.
Yere sürtmüş.
Hemen canını acıtmadan iadesini yapıyorum.
Hadi bakalım.
Şöyle boşlukta.
Ne diyoruz? Büyü de gel.
Sizinle gelsin.
Hadi rastgele.
Rastgele.
Nasıl yiyor balıklar?
Hmm. Biraz kaçmıştı.
Hmm.
Aldım şöyle.
Arkadan itivermeli.
Telefon böyle elimde.
Telefonu al eline. Senden eksik.
Balık bırakın.
O balığın olduğunu görsün, yüzlere kalır gelir balığı. Artık ne yapacağız? Bunu yapmamız lazım abi sıcakta.
Kanka sıcak.
Çok boş olur hani.
Yatarak anca atlatırız.
He?
Yatarak anca atlatırız da.